Beyefendi bakar mısınız efendim? Bir soru yöneltecektik. Sorumuz şu, özellikle gezi eylemlerinde ki bunu gördük yani sel felaketi ve buna benzer Türkiye'de yaşanan olaylarda dışarıdan bir baskı bekleniyor. Yani dışarıdan bize işte hükmetsinler, dışarıdan bizi yönlendirsinler gibi bir algı var. Sen bir genç olarak nasıl yorumluyorsun bu durumu?
Ya şimdi şöyle, e, bugün Türkiye'de her şeye çok karşı çıkıyorlar. İktidarın yaptığı her türlü e, faaliyete karşı çıkıyorlar. Yani yüz yıl önce de bundan önce, yüz yıl önce de karşı çıkıyorlardı. Ülkeye manda gelmesini istiyorlardı. Amerikan emperyalizmine destekleyenler vardı. Aslında Atatürk de bunlarla çok ciddi e, mücadele etti.
Mücadele
E, Bugün bugün de biz mücadele ediyoruz. İktidar mücadele ediyor. Hani gerek Gezi'de olsun, gerek bu pandemide olsun, yangınlarda olsun her seferinde bir siyasi parti lideri çıkıp dışarıdan destek istedi. Bir siyasi partinin belediye başkanı çıktı, bir metro yapabilmek için dışarıdan kredi almaya çalıştı. Ya bunlar hep bu şekilde yaptılar. Bu ülkeyi gerçekten seven insanlar bunları hiçbir zaman yapmazlar. Biz bu, bu vatanın sevdalılarıyız, sevdalılarıyız ya. Hani Cumhurbaşkanımızın arkasındayız. Ülkemizi seviyoruz. Ee,
Peki neden neden bu dışa e, dışa bağımlılık, dışa bir sevda var? Neden kaynaklanıyor?
Ya emin olun hani bunu aklı selim bir insan çok basit bir şekilde algılayamayabilir. Hani biz algılayamıyoruz açıkçası. Bir insan neden gerçekten kendi ülkesinin haricinde diğer dışarıdaki devletlere özenir, onlardan yardım ister. Ya sen kendi ayağının üstünde kendi dip, dimdik durabilirsin. Hani buna hiç gerek yok aslında. Ben anlayamıyorum bu kitleyi. Kendileri de ben de bence kendilerini pek anlayamıyorlar.
Siz öğrenci misiniz?
Öğrenciyim.
Nerede?
İstanbul'da okuyorum. Maltepe Üniversitesi'nde hukuk okuyorum.
Evet. İsim neydi?
Emirhan.
Evet Emirhan, şunu sormak istiyorum. Yani bazen böyle e, kendi arkadaşlarınız arasında bu konuları tartışıyor musunuz? Nasıl, hangi fikirler ortaya çıkıyor?
Tabii tabii.
Neler konuşuyorsunuz?
Ya genelde çok farklı fikirler ortaya çıkabiliyor.
Merak ettiğim için soruyorum.
Hani hepsini biz e, tamamen medeni şekilde oturup tartışıyoruz. Hani haklı olduğumuz konularda, hak, haksız olduğumuz konularda karşımızdaki haksızsın diyor, eyvallah diyoruz. Karşımızdaki haksız olduğunda biz eleştiriyoruz. Onlar eyvallah diyor. Hani çok medeni çatı altında tartışabiliyoruz. Ama genel itibariyle hani tartışmalarımızdan sonra vatanımızı, milletimizi nasıl yüceltebiliriz? Onun için ne yapabiliriz? Nasıl çalışabiliriz? Bu ülke için, bu ülkeye nasıl katkı sağlayabiliriz? Bunu temel alıyoruz. Hani temel bazda bunları tartışıyoruz.
Yani genel görüş böyle oluyor yani.
Evet, genel görüşümüz bu. Hani bunun haricinde zaten bir görüşe bağlanabilmek pek mümkün mü onu da bilmiyorum. Ama bu ülkenin sevdalısı her gençte ben bu şekilde düşüneceğini zannediyorum. Gelecekten umutluyuz. Zor günler geçiriyoruz ama her doğum sancılı oluyor. Tekrardan küllerinden doğuyor bence Türkiye. Yeniden yükseliyoruz.
Mesela gençler diyor ki biz yurt dışına gideceğiz, yurt dışında daha iyi imkanlar falan var gibi bir düşünce e, hakim olunmaya çalışıyor, oldurulmaya çalışılıyor. Ne diyorsun bu düşünce için?
Yurt dışına gitmeye karşı değilim. Herkes yurt dışına gidebilir. Ama ülkesine dönmek şartıyla. Yani bu ülkeye belli şeyler katabilmek için yurt dışına gidip oradan yeni şeyler alıp bu ülkeye getirmek.
Yani kendini düşünmeyeceksin sadece diyorsun.
Hayır hayır, kendini düşünerek değil. Yine bu ülkeyi düşünerek yurt dışına çıkmakta bir sıkıntı yok. Çıkarsın, ne alman gerekiyorsa alırsın, onu gelir, getirirsin, ülkede yaparsın. Ama yine bu ülke için yapmalılar. Çünkü bizim ülkemiz burası. Biz burada doğduk. Başka bir kapımız yok. Başka bir şansımız yok. Hani bu ülkeyi yüceltmek için, kalkındırmak için elimizden ne geliyorsa bunu yapmalıyız. Hani yurt dışına gitmek, gidip kalmak, orada yaşamak çok Mantıklı fikirler değil ya. Yani ben bu şekilde düşünüyorum.
Şimdi Gençlik ne diyor? İzleyicileri genelde gençlerden oluşuyor. O zaman kameralarımıza buradan gençlere nasıl bir tavsiyede bulunuyorsun?
Ülkemizi sevelim. Yani ülkemizden kopmayalım, bağlarımızı koparmayalım. Güvenelim, devletimize güvenelim. Her şey güvenle başlıyor çünkü. Devlete güvenmek de bence en önemlisi. En önemli şey devlete güvenmek. Ben olduktan sonra bu ülke çok daha iyilerini yapar. Ben buna inanıyorum. Gençlere de devlete güvenmeyi tavsiye ediyorum.